Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda iPhone 15 Pro Max'i ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Bütün deneyimlerimle birlikte 15 Pro Max alınır mı? Gerçekten bana neler yaşattı? Tarafsız bir şekilde yorumlarını sizlerle birlikte yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce fiyatına baktığımız zaman 256 GB'lık modeli şu an 72.000 TL'ye satılıyor. Peki 72.000 TL bu cihaz hak ediyor mu? Bunu da en son tarafta söyleyeceğim. Direkt ben dış tasarımından başlamak istiyorum. Öncelikle dış tasarımından Dynamic Island'la birlikte karşımıza geliyor. Dynamic Island'ın tasarımı ve animasyonlarının mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Çene kısmı ve yan çerçeveler gerçekten ince bir şekilde yine önümüze sunulmuşken arka tasarıma geldiğimiz zaman kamera tasarımı kesinlikle mükemmel duruyor ve premium bir havayı bizlere yaşatabiliyor. Arka tarafımız cam, yan tarafları ise titanyum olarak geliyor. 221 gramlık bir ağırlığı var. Telefonu gerçekten taşırken zorlanıyorsunuz ve elinizi gerçekten yorabiliyor. 8.25 mm'lik kalınlığı var ama o kadar kalın bir cihaz olduğunu hissettirmiyor. Çünkü dış tasarımda direkt dik bir yapı olduğu için bu kalınlık bir tık ince geliyor sizlere. Kılıf takarsanız kalınlığı biraz artıyor ve yine taşıması biraz zor oluyor. Kılıf alacaksanız da gerçekten ince bir kılıf almaya çalışın. Şimdi dış tasarım olarak kesinlikle ve kesinlikle ben bu telefonu beğeniyorum ve buradaki titanyum rengi benim biraz hoşuma gidiyor. Şimdi diğer bir artı özelliğine geçtiğimiz zaman kişileştirebilir bir tuş var. Normalde iPhone 13, 14 serisinde tık tık yaptığınız bir tuş vardı. Burada 15 serisiyle birlikte kişileştirilebilir bir tuş özelliği geldi. Buraya örnek veriyorum ki Siri'yi dahil edebilirsiniz ya da ses kaydı özelliğini direkt oraya atayabilirsiniz. Birisiyle bir muhabbet ediyorsunuz. Çok önemli şeyler söylüyor ya da bunları ses kaydına almanız gerekiyor. Apple'ınızın direkt o tuşuna bastığınız zaman eğer ki ses kayıt özelliği aktifse direkt ses kaydı almaya başlıyor. Ya bir yandan baktığınız zaman bazı yerlerde hayat kurtarır ama böyle çok güzel bir özellik olduğunu söyleyemem. Sıradan bir tuşla birlikte direkt bazı işlevsel özellikleri aktif edebiliyorsunuz. Ekran kısmına geçtiğimiz zaman 6.7 inçlik OLED bir ekran var. Ekranımız burada 1080p çözünürlükle birlikte geliyor. Pikseller arasındaki yoğunluk 460 ppi'lere kadar çıkabiliyor. Öncelikle ilk bakışta gerçekten kaliteli bir ekran var. İsterseniz de sürekli açık ekran desteğini aktif edersiniz. Telefonun güç tuşuna bastığınız zaman ekranda solgun bir renkle direkt sürekli açık ekran desteği karşınıza çıkıyor ve güzel bir tema koyarsınız. Mükemmel durduğunu söyleyebilirim telefonda. Ayrıyeten parlaklık kısmında 2000 nitre kadar parlaklığı bu telefonun çıkabiliyor. Bu sayede en güneşli havalarda bile telefonun ekranını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekran yenileme hızına geçtiğimiz zaman 120 Hz desteği var ve 120 Hz olması Apple animasyonları ile birlikte farklı bir deneyim yaşatıyor. HDR10 Plus, Dolby Vision, HLG, XDR Retina ekran, True Tone ve DCI-P3 renk uzaylarının tamamını kapsaması gibi birçok artı özellikle de birlikte telefon kalite olarak da kendini kanıtlayarak önümüze çıkıyor. Yani telefonun ekranına baktığımız zaman Hem kaliteli hem parlak hem sürekli açık ekran desteği var hem de akıcılığı bizlere yaşatabiliyor. Apple kısmında kesinlikle olması gereken bir ekrandı ve bunu Apple yapıp önümüze sunmuş. Son olarak Corning Ceramic Shield Glass'la da birlikte ekran korunuyor ama siz bu telefonu aldıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle bir ekran koruması taktırmayı ihmal etmeyin. Genel olarak ben ekran kısmından kesinlikle memnunum. Bir şikayetimin olduğunu söyleyemem. Gelelim batarya kısmına. Burada 4422 mAh'lik bir batarya var. Öncelikle 120 Hz'de kullandığınız zaman ortalama olarak bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 60 Hz alırsanız ikinci güne ortalama kullanımda sarkabiliyor. Hızlı şarj değeri de 20 Watt olarak geliyor. Burada işte biraz bizi üzüyor. Ortalama olarak 90 dakika içerisinde neredeyse sıfırdan 100'e telefonumuz şarj olurken 30 dakika içerisinde %50 dolum maalesef ki sağlayamıyor. Diğer modellerde vardı ama bunda bulunmuyor. Ayrıca USB Type-C ara kablosuyla şarj oluyor. Gidip de kesinlikle Xiaomi'nin USB Type-C ara kablosunu takmayın. Orijinal adaptör ve kablosunu alın. Gidip de farklı cihazlarla şarj ederseniz pil sağlığı takır takır düşecektir. O yüzden dolayı kesinlikle paranıza kıyın. Gidip orijinal adaptör alın. Kablosuz şarj desteği bulunuyor. Yani arabanızda ya da evinizde stand varsa direkt şarj edebilirsiniz. MagSafe desteğiyle de birlikte 15 Watt'a kadar hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Genel olarak ben batarya kısmından kesinlikle memnunum. Yani bir günü rahat bir şekilde çıkartabildi. Arada sırada oyun, arada sırada Instagram, arada sırada normal araştırma gibi şeyler yaptığım zaman bir günü çıkarabildi. Offline olarak video oynatmasına da baktığımız zaman orta parlaklıkta 25 saatlere kadar çıkan bir süreyi bizlere verebildi. Dediğim gibi batarya kısmı yeterli. Tek eksi özelliği hızlı şarj olsaydı, en azından 45 Watt gibi değerleri koysaydı bir tık iyi olabilirdi. Gelelim kamera kısmına, en sevdiğim kısımlarından bir tanesi. Şimdi kamera kısmına baktığımız zaman öncelikle profesyonel kamera kalitesini çok çok fazla beklemeyin. Evet, güzel fotoğraflar ve videolar çekiyor ama profesyonel kameralar kadar yüksek bir performans vermiyor. Ana kameramıza baktığımız zaman 48 megapiksel değerinde ve f1.78 diyafram açıklığına sahip OIS destekleyen bir ana kamera sensörüyle birlikte geliyor. OIS teknolojisi gerçekten titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebiliyor ve hızlı tempoda koysanız bile titreşimler neredeyse gözükmüyor. Bunun yanında gündüzleri ya da geceleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar gerçekten güzel çıkıyor. Hem kalite olarak olsun hem de grenleme ve kumlanma konusunda sorun yaşamıyorsunuz geceleri. Ben kesinlikle ana kamerasından memnunum. 48 megapiksel moduyla da çekersiniz. Bir tık daha fazla ayrıntı belli oluyor ama 200 megapiksel kameralarda olduğu gibi çok fazla ayrıntının da gözüktüğünü söyleyemem. Ayrıyeten arka tarafında LED var. Adaptif LED olarak geçiyor. Burada 9 tane LED bulunuyor ve burada gece LED ile birlikte çektiğiniz fotoğraflar gerçekten farklı bir şekilde çıkıyor. Ortama göre ayarlayıp o şekilde güzel fotoğraflar çıkartabilmenize imkan sağlıyor. İkinci kamerasına geldiğimiz zaman burada geniş açı kamerası var. 12 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörü olarak geliyor. Bu da gündüzleri gerçekten hem fotoğraflarda hem de videolarda güzel işler başarabiliyor. Geceye geldiğimiz zaman da hem fotoğraflarda hem de videolarda yine güzel işler çıkartabildiğini söyleyebilirim. Üçüncü kamera kısmına geldiğimiz zaman da 12 megapiksel değerinde ve f2.8 diyafram açıklığına sahip OIS destekli 5x optik zoom yapabilen bir kamera sensörü var. Bununla birlikte isterseniz 100x'lere kadar neredeyse zoom yapabiliyorsunuz ve gerçekten kalitesinin yine güzel olduğunu söyleyebilirim. Düşük ışıklı alanlarda çok yüksek performans vermez ama ışıklı alanlarda gerçekten güzel bir şekilde kayıtlar alabiliyorsunuz. Ayrıca videolar kısmında 4K'da 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bunu ProRes'te de yapabiliyorsunuz ve HDR10 Plus'ta Dolby Vision desteği de videolar kısmında bulunuyor. Zaten kayıt ederken mükemmel videoları çıkartabiliyor. Burada 4K'da 60 FPS videolar çekerseniz kameralar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Geniş açı, normal kamera ve optik zoom kamerası arasında video çektiğiniz anda direkt geçişler yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten mükemmel bir özellik. Ayrıca mikrofon kalitesinin de gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir şekilde sesleri telefon alabiliyor. Ön kamera kısmına geçtiğimiz zaman burada 12 megapiksel derinde ve f1.9 diyafram açıklığına sahip, ACE desteği olan, ayrıca 4K'da 60 FPS desteği olan, HDR10 kayıt, Dolby Vision kayıt ve Apple'ın ProRes desteğiyle birlikte hem gündüzleri hem de geceleri hem fotoğraflarda hem de videolarda gerçekten güzel bir performans veren ön kameranın olduğunu söyleyebilecekken ön tarafta da 4K'da 60 FPS videoları yine kaydedebiliyorsunuz. Son olarak DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman burada 154 puanları alabiliyor. Yani gerçekten güzel bir değer. Şu an baktığımız zaman en üst sıralardaki telefonlardan bir tanesi. Kamera kısmında kesinlikle iPhone 15 Pro Max'in hakkını yemeyeceğim. Yani alıp da normal şekilde kamera olarak da kullanabilirsiniz. Kayıt olarak güzel kayıtlar yapabilmenize imkan sağlıyor. Şimdi gelelim işlemci kısmına. Apple'ın A17 Pro işlemcisi var. Bu işlemcimiz öncelikle 3 nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. 3 nanometre olması mükemmel çünkü transistör arasındaki mesafe ne kadar düşerse verdiği performans bir o kadar artar ve tükettiği batarya da bir o kadar azalır. Bunun yanında 3.64 GHz hızlarında maksimum bir hızı var. Ayrıyeten AnTuTu puanına baktığımız zaman burada şimdi 1 milyon 600 bin puanları almış. Kötü bir değer diyeceksiniz. Yani Snapdragon 8 Gen 3'ün gerisinde diyeceksiniz ama burada Apple kısmıyla Android tarafını kesinlikle kıyaslamayın. Çünkü oradaki işlemci ile buradaki işlemci arasında gerçekten fark oluyor. Apple'ın A17 Pro işlemcisiyle birlikte gerçekten bütün zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyorsunuz. Oyun oynamak isterseniz de bütün oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynatabiliyor. Yani bu telefonun işlemcisiyle bütün zorlukların altından dediğim gibi rahat bir şekilde kalkabiliyor. Minimum 8 GB RAM'li versiyonunu 256 GB, 512 GB ve 1 TB depolama alanıyla birlikte alabiliyorsunuz. 256 GB'lık modeli sizin için zaten yeterli olacaktır. Daha fazlasını da ihtiyaç duyarsınız iCloud üzerinden direkt buradan depolama alanı satın alarak kullanabilirsiniz. Şimdi telefonumuzda 5G desteği var. Hiçbir sorun çıkartmıyor. Hat çekme konusunda takır takır çekiyor. Ayrıyeten Wi-Fi 6E desteğiyle birlikte geliyor. Eğer ki bu modeminiz gerçekten güçlüyse güzel bir bağlantı hızını yakalayabiliyorsunuz. NFC desteği de telefonumuzda ayrıca bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında sertifikaları var. Kesinlikle korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörün kalitesinin gerçekten mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Hem burada baslar ve tizler mükemmel bir şekilde geliyor. Ses yüksekliği de kesinlikle yeterli. Yani telefonun hoparlör kısmında mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca burada sensörlere geldiğimiz zaman öncelikle arka taraftaki lidar sensöre baktığımız zaman Burada lidar sensörle birlikte 3 boyutlu tarama yapabiliyorsunuz ve destekleyen oyunlarla birlikte gerçekten mükemmel oyunları sizlere sunabiliyor. Sallıyorum ki bu odanızın direkt çıktısını almak istiyorsunuz. Lidar sensörle birlikte taratıp bu şekilde çıktısını alabiliyorsunuz. Ya da sallıyorum ki şu mouse'u direkt taratıp 3D yazıcıda basmak istiyorsunuz. Lidar sensörle birlikte taratıp yine 3D yazıcı üzerinden basabiliyorsunuz. Ön tarafa da geldiğimiz zaman Face ID var. Face ID ile birlikte yüzünüzü 3 boyutlu olarak taratıp yine direkt ekran kilidini açabiliyorsunuz. Bunun da hızlı ve güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Kutusundan ise sadece iğnesi ve USB Type-C'den USB Type-C'ye ara kablosu çıkıyor. Gidip de farklı aparatlarını kendinizin alması gerekiyor. Ve son olarak SIM kartları desteğinde bir tane fiziksel SIM kartı desteği, bir tane de eSIM desteği. Bu şekilde telefonunuza iki tane hattı takıp yine kullanabilirken artı özelliklerinden bir tanesi de trafik kazası algılama özelliği var. Bu özellikle birlikte eğer kaza yaparsanız direkt önceden seçtiğiniz kişilere konumunuzu ve kaza yaptığınızı belirten bir mesaj gönderiyor. Bu şekilde kurtulma ihtimaliniz olabiliyor. Bu özellik gerçekten diğer telefonlarda da olması gerekiyor. Çünkü hayati bir özellik, hayatınızın belki dönüm noktasını bu özellikle birlikte yaşayabileceksiniz. Son olarak da iPhone 15 Pro Max'e ya da iPhone 15 Pro'ya Siri desteği kesilecek. Bunun yerine yapay zekalı bir sesli asistan gelecek. Bu sayede daha gerçekçi cevaplar, ayrıyeten normal insanla konuşuyormuş gibi yine Siri ile birlikte konuşabileceksiniz. Apple Intelligence olarak adlandırılıyor bu özellik. Bununla birlikte eski Siri yerine bu özelliği kullanacaklar. İçerisinde ChatGPT ile birlikte harmanlanmış bir yapay zeka var. Bu sayede ne olacak? Telefon artık sizinle normal bir insanmış gibi konuşabilecek ve sizlere bilgi aktarabilecek. Lakin şöyle eksi bir özelliği var. Bilgilerinizi ChatGPT'ye çekip ChatGPT bilgilerinizi belki satabilir. Bu yüzden dolayı sorunlar oluşabilir. Bunun önlemini alırlarsa gerçekten Apple'ın bu özelliğinin mükemmel olabileceğini söyleyebilirim. Kısaca da video bu şekildeydi. Şimdi telefonu değerlendirmek gerekirse iPhone 15 Pro Max 72.000 TL'ye alınır mı? Eğer ki bir Apple almak istiyorsunuz, uzun süreler boyunca kullanmak istiyorsunuz, en az bu telefon 5-6 yıl hatta 7 yıl güncelleme alacaktır. Hem uzun ömürlü hem de gerçekten şu an alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Lakin yakın zamanda iPhone 16 serisi tanıtılacağı için bence 15 Pro Max alacaksınız. Biraz daha bekleyin. Bekledikten sonra fiyatları belki düşebilir. Çünkü Apple her telefon çıktığı zaman indirim yapıyor ya da alacağınız bu fiyatlara iPhone 16 Pro Max alırsınız. Bence bekleyin derim. Bekledikten sonra hareket edin. Şu an çıkacak yeni serinin fiyatlarını ya da diğer özelliklerini bilmediğimiz için tam bir yorum yapamayacağım sizlere ama almak istiyorsanız da iPhone 15 Pro Max 256 GB'lık modeliyle birlikte 72.000 TL'ye bütçenizde de sorun yoksa alabilirsiniz. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.